Hoş geldiniz çocuklar. Bu videomuzda da sekizinci sınıfın dördüncü matematik denemesinin çözümlerine bakacağız. Konularımız çarpanlar, katlar ve üslü ifadeler. Hemen ilk soruyla çözümlerimize başlayalım. İlk soruda bir işlem sorusu verilmiş. Şimdi bakalım neler anlatıyor. Diyor ki x değişkeni şöyle bir üçgen şeklinin içine alındığı zaman x'in üçüncü kuvveti. Y şekli bir kare içine alındığı zaman y'nin dördüncü kuvveti. Z şekli de bir beşgen içine alındığı zaman y'nin, daha doğrusu büyük ihtimalle burayı yanlış yaptılar bize, z'nin beşinci kuvveti alınacaktır demiş. Peki devam edelim çocuklar. Buna göre aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur diye soruyor. Şimdi kenar sayılarıyla, şekillerin kenar sayılarıyla üs miktarları arasındaki ilişkiyi görebiliyor musunuz? Üçgenin üç kenarı var, üsse üç gelmiş. Karenin dört kenarı var, üsse dört gelmiş. Beşgenin beş kenarı var, üsse beş gelmiş gibi. Ve e, tahminimce şurada bir tane soruyu yazarken ufak bir hata yapmışlar. Neyse, soruya dönelim biz. Şimdi buna göre aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur diyor. A şıkkına bakalım. iki üzeri beş, yani şu kısım ikinin beşinci kuvveti çarpı bu kısımda ikinin dördüncü kuvveti. Çocuklar burada ikinin dokuzuncu kuvveti, yani bir çarpma işlemi yaparsanız beş yüz on iki gibi bir sayı gelecek. A şıkkı maalesef bize cevabı vermeyecek. B şıkkında iki üzeri üç çarpı eksi bir üzeri beş çarpı üç üzeri dört işlemi gelecek. Yalnız bu işlemi yaptığınızda eksinin beşinci kuvveti eksi yapacağı için işlemin sonucunun da eksi olması lazım. O yüzden bu uzun çarpmayı yapmamıza gerek yok. C şıkkında üç üzeri üçgen, yani üç üzeri üç. Eksi iki dörtgen, yani eksi iki üzeri dört. Bu arada bakın eksinin dördüncü kuvveti pozitif. Eksi bir üzeri de beş. Bunu da yazdım. Şimdi çocuklar burada da eksinin beşinci kuvveti eksi yapacak ve diğerleriyle çarpıldığında sonuç yine eksi yapacağı için C şıkkı da gidiyor. Geriye kim kaldı? D şıkkı kaldı. Kontrol edelim. bir üzeri beş çarpı üç üzeri üç çarpı iki üzeri dört. Şu bire eşit. Önemli değil çarpma işleminde. üç üzeri üç, üç çarpı üç çarpı üç, yirmi yedi, iki üzeri dört, iki, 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 iki çarparsanız on altı. Cevap da dört yüz otuz iki yapacaktır. İlk sorumuz Denizli. Geldik ikinci soruya. Dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin alanı yüz seksendir. Yani kısa kenarı ile uzun kenarını çarptığımız zaman yüz seksen yapıyormuş. Çarpımları yüz seksen olan sayıları bir yazalım. bir kere yüz seksen, iki kere doksan, üç kere altmış, dört kere kırk beş, beş kere şöyle bakalım otuz altı, altı kere otuz. Şimdi bu kısma sanki biraz sığmayacak gibi birazcık daha zorlayalım. dokuz kere yirmi, on kere on sekiz. Şimdi on iki ile on beşte kaldı ama o da şurada dursun. Tamam. Şimdi çocuklar bu bahçenin çevre uzunluğu, yani siz bir dikdörtgenin kenar uzunluklarını şöyle mesela herhangi bir tanesini yazayım şurada. bir ile yüz seksen yazayım. Çevresini bulmak için bu birden ve yüz seksenden iki tane alırsınız. Yani iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenarın toplamı bize çevreyi verir. O zaman biz olası çevreleri yazalım. bir ile seksen olsa, yüz seksen olsa çevre ne gelecek? üç yüz altmış iki gelecek. iki bundan, iki bundan. iki ile doksan olsa yüz seksen dört gelecek. üç ile altmış olsa altmış üç, altmış üç daha yüz yirmi altı gelecek. dört ile kırk beş olsa doksan sekiz gelecek. beş ile otuz altı olsa seksen iki gelecek. altı ile otuz olsa yetmiş iki gelecek. dokuz ile yirmi olsa yirmi dokuz, yirmi dokuz, elli sekiz gelecek. on ile on sekiz için çevre yirmi sekiz, yirmi sekiz daha elli altı gelecek. on iki ile on beş için de yirmi yedi, yirmi yedi, elli dört gelecek. Öh. En dibe sıkışan sayılarda geldi. Bakın şıklarda elli dört var, elli altı var, elli sekiz var ama altmış olamaz. Geçtik üçüncü soruya. Bir kodlama sorusu. Neymiş bakalım. Bir kodlama sisteminde x sayısının kodu üçgen x ile gösteriliyor. Üçgen x'in değeri hesaplanırkense aşağıdaki adımlar uygulanıyor. Şimdi x sayısı tabanı asal olacak, asal sayı olacak şekilde bir üslü ifadelerin çarpımı biçiminde yazılır. Yani asal çarpanların üslü şeklinde yazılır. Hemen bakalım. Mesela delta üçgen örnek üzerinden de işleyerek için. otuz altı sayısını çocuklar asal sayılarını ayırırsanız otuz altıyı ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani otuz altı sayısı neye eşit? ikilerden iki tane, üçlerden iki tane. Bakın tabanları asal olacak şekilde ne yaptık diyor? Ayırdık diyor. Peki. Çarpım yazılırken tabandaki asal sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanır. Yani önce iki sonra üçü yazarsınız diyor. Bu da tamam. Şu iki madde anlaşılmıştır umarım. Çarpım sıralamasında soldan sağa doğru sayıların e, soldan sağa doğru sayılınca sayının sıra numarası, bakın bu birinci sayı oluyor. Bu ikinci sayı oluyor. Sonraki sayılar üçüncü sayı diye gidiyor. Sayının sıra numarası dedi bu. Eğer sayının sıra numarası asal olmuyorsa sayının üssü negatif hale getirilerek kod bulunuyor. Şimdi bakın bir asal değil. O yüzden bunun üssü negatif olacak. iki asal, bunun üssü pozitif. üç asal, bunun üssü pozitif diye gidiyor. Şimdi bakın iki üzeri eksi iki, üç üzeri iki şeklinde. Buna göre delta on sekiz yani üçgen on sekiz ve üçgen yüz yirmi işlemin sonucu nedir? Şimdi çocuklar on sekiz sayısı iki çarpı üç çarpı üç asal çarpanlarını ayırırsanız. Şurada yapayım işlemi. ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani ikilerden bir tane, üçlerden iki tane şeklinde. Şimdi yüz yirmi sayısını da yapalım. yüz yirmi sayısı ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir.
yüz yirmi sayısı içinde ikilerden üç tane, üçlerden bir tane, beşlerden bir tane geliyor. Şimdi sıra numarası asal olmayanlar birinciler. Birincilerin üstünü negatif yapacaksın diyor. Sıra numarası asal olanlarsa, yani şunlara ise ellemiyorsun diyor. Şimdi bu iki sayıyı çarpmamızı istemiş. Şimdi üslü sayılarda çarparken biz ne yapıyorduk? Tabanları aynıysa üstleri topluyorduk. iki üzeri eksi bir ile iki üzeri eksi üçün çarpımı iki üzeri eksi dört olarak yazılır. üç üzeri iki ile üç üzeri birin çarpımı üç üzeri üç olarak yazılır. Bir de beş üzeri birimiz var. Çarpma işlemini pratik bu şekilde yapabilirsiniz. Geldik dördüncü soruya. on sekiz ile aralarında asal ve altmış birden büyük olan en küçük sayı kaçtır? Hemen bakalım çocuklar. on sekiz dediğimiz sayı asal sayı olarak ikiye ve üçe bölünüyor. Şimdi ikiye bölünen sayılar on sekiz ile aralarında asal olamaz. üçe bölünen sayılar da on sekiz ile aralarında asal olamaz. altmış beş sayısı beşe ve on üçe bölündüğü için asal sayı olarak on sekiz ile aralarında asaldır. Bu tarz sorularda şıklardaki en küçük sayıdan başlayarak hangileri sağlıyor, hangileri sağlamıyor deneyebilirsiniz. Evet, çok fena bir soru vermiş. Şimdi çocuklar birkaç tane kural hatırlatayım. Bir üslü sayıda parantez içi negatif ve dışarıda çift sayı görüyorsanız bu eksileri silebiliyorsunuz. Bakın burada eksi iki köşeli parantezin dışında da on altı var. Yani bu eksinin hiçbir kıymeti yok. Bakın burada eksi dört parantezin dışında çift sayı var. Bu eksinin de bir kıymeti yok. Burada da bakın eksi sekizi vermiş, parantezin dışı tek. Onun dışı tek. Yani bu işlemde eksi gelecek. Bir kere birazdan yapacağımız işlemin sonucunun negatif gelmesi gerekiyor. Ve negatif olan tek şık var. Peki cevabı bulduk ama biz bir de çözelim. Üslü bir sayının üssü alınırken üstler çarpılıyor çocuklar. Burada iki üzeri eksi üç ile on altıyı çarparsanız eksi kırk sekiz yapar. dört demek ikinin karesi demek. Bunun beşinci kuvveti, bunun da eksi altıncı kuvveti alınmış. Şu eksi gitmişti hatırlarsanız. Şimdi üstleri çarpalım. iki kere beş on, on kere eksi altı eksi kırk sekiz yapar demek. Şey, özür dilerim. Eksi altmış yapar demek. Şimdi sekiz eksi ikinin üçüncü kuvveti. Şöyle iki üzeri üç diye yazayım. Sonra bunun eksi üçüncü kuvveti, bunun eksi beşinci kuvveti. Bir de bunları çarparsak üç kere üç dokuz. dokuz kere on beş kaç yapıyor buna bakacağız. dokuz kere on beş de yüz otuz beş yapıyor çocuklar. iki üzeri yüz otuz beş. Peki şimdi cevaba gelelim. Bir kere sonuç eksi olacak. Bunu bir yazalım. Tabanlar aynısı, üstler toplanıyordu. Şu ikisinin toplamı dikkat ederseniz kırk sekiz altmış daha yüz sekiz yapıyor. yüz otuz beşlerden artı yüz sekizlerden eksi miktarı var. Bunların farkını alırsak çocuklar geriye yirmi yedi kalıyor. Demek ki eksi iki üzeri yirmi yedi veya eksi iki parantez içine alıp üzeri yirmi yedi yazabiliriz. Ama ilk çözdüğümüz işlem bence daha güzeldi. İşlemin sonucu pozitif mi negatif mi baktık. Cevabı direkt söyleyip geçtik şansımıza bir tane negatif cevap olduğu için.
Geldik altıncı soruya. Bir ondalık sayının çözümlenmiş halini veriyor. Şimdi dikkat edin, burada tam kısımda üç yüz seksen dört var. üç kere onun karesi burası üç yüz yapıyor. Şimdi buranın seksen yapması lazım. Buranın da zaten dört yapıyor. Buranın seksen yapması için ondan bir tane yeterli. on üzeri bir on, on kere sekiz seksen yapacak. Şimdi üçgeni bulduk. Şimdi virgülden sonraki ilk sayı onun eksi birinci kuvveti. Virgülden sonraki iki sayı, ikinci sayı da onun eksi ikinci kuvveti olarak geçiyordu. Şimdi diyor ki şu işlemin sonucunu bul. Üçgeni yaz. Yazdım. Eksiyi koy. Koydum. Parantezi aç. Açtım. Kareyi yaz. Yazdım. Toplama işlemi koy. Koydum. Ters üçgeni yaz. Yazdım. Kapat. Şimdi eksi bir ile eksi ikiyi toplarsak eksi üç yapar çocuklar. iki eksi yan yana gelirse artı yapar. bir artı üç de dört yapar. Cevabımız Adana olarak gelir. Evet, geldik yedinci soruya. Şimdi bakalım. Şu iki sayı sekiz ve dört ikinin kuvvetleri. sekiz üzeri beş demek ikinin üçüncü kuvvetinin beşinci kuvveti, yani iki üzeri on beş demektir. dört üzeri eksi altı demek ikinin karesinin eksi altıncı kuvveti, yani iki üzeri eksi on iki demek. Şimdi ben bu sayıları yazayım. İlk sayı, hatta bir saniye bunları çarpıp yazayım çocuklar. Şimdi bakın birazdan bu iki sayı çarpılıyor. Yani iki üzeri on beş ile iki üzeri eksi on iki çarpılıyor. Tabanlar aynısı, üstler toplanıyordu. Buradan iki üzeri üç gelecek. Yani dikkat ederseniz şu işlemin sonucu iki üzeri üç geliyor. Üslü sayılarda bölme işlemi yapılırken tabanlar aynıysa üstler birbirinden çıkartılıyordu. Burada da beş üzeri üç kalacak. Güzel. Bir üslü sayıda paydadaki negatif ifade isterseniz yukarıya pozitif olarak yazılabiliyordu. Bu ifade de yedi üzeri üç. Şimdi böyle bir cevap var mı? Bakıyorum yok. Ama dikkat ederseniz ikilerden üç tane var. beşlerden üç tane var. yedilerden üç tane var. Şimdi bir tane iki, bir tane beş, bir tane yediyi çarparsanız yetmiş yapıyor. Bir daha çarparsanız bir yetmiş daha yapıyor. Bir daha çarparsanız bir yetmiş daha yapıyor. Yani bunların hepsinden üçer tane olması demek, bunların hepsinin çarpımı olan yetmişten de üçer tane olması manasına geliyor. Evet, aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? Çocuklar, bir pozitif üslü sayıyı bir bölü şeklinde negatif üs şeklinde yazabilirsiniz. Ops, aynı olacak üs miktarları. Heh. Veya bir negatif üslü ifadeyi yine bir bölü şekilde üssü pozitif olacak şekilde yazabilirsiniz. Bakın A şıkkı buna uygun. B şıkkı buna uygun. Bu arada D şıkkında bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Bu da doğru bir ifade. Ama D şıkkında burası on üzeri beş olarak yazılması gerekirken on üzeri eksi beş, bir de önünde eksi işaretiyle beraber yazılmış. Yanlış olan şıkkımız Ceyhan yapıyor.
Evet, geldik dokuzuncu soruya. Şimdi bu on sekiz üzeri altı ifadesini dokuz üzeri altı çarpı iki üzeri altı biçimde parçalayabilirsiniz çocuklar. Neden böyle parçaladık? Çünkü pay payda da aynı ifadeler varsa birbirini götürür diye. dokuz üzeri altı demek üçün karesinin altıncı kuvveti demek. Bu da üstün üstü durumda üstler çarpılırsa üç üzeri on iki demek. Bölme işleminde hatırlarsanız tabanlar aynısı üstleri birbirinden çıkartıyorduk. Yani on ikiden eksi ikiyi çıkartıyorduk. iki eksi yan yana gelirse cevabımız üç üzeri on dört olacaktır. Geldik onuncu soruya. Betül her hafta üç üzeri beş sayfa kitap okumaktadır. Buna göre dokuz üzeri üç sayfalık bir kitabı kaç haftada okur? Bu soruyu şöyle çözün çocuklar. Betül her hafta diyelim ki yirmi sayfa kitap okumaktadır. yüz yirmi sayfalık bir kitabı kaç haftada okur dediği zaman kimi kime bölmeniz gerektiğini normal bilindik sayılarla karar verin. Tabii ki yüz yirmi yirmiye bölünür. Yani kitabın sayfa sayısı senin her hafta okuduğun sayfa sayısına bölünür. Yani cevabımız çocuklar dokuz üzeri üç bölü üç üzeri beş olacak. Bunu da şöyle yapalım isterseniz. dokuz üzeri üç demek dokuz çarpı dokuz çarpı dokuz. Amele yöntemiyle göstereyim. üç üzeri beş demek üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuzu götürür. üç kere üç dokuzu götürür. Cevabımız dokuz bölü üçten üç olarak gelir diyebiliriz. Geçtik on birinci soru. Bir sayının bilimsel gösterimi. Çocuklar bilimsel gösterimde şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört tane basamak var. Bilimsel gösterimde tam kısmı bir basamak olacak şekilde varsa küsuratı da yazılmak üzere onun kuvveti biçiminde yazma işlemiydi. Şimdi burada virgülü ilk sayının yanına kaydırıyoruz. Yani tam kısmı altı geliyor. altıdan sonra başka bir sayı olmadığı için küsurat yazmıyoruz. Virgül kaç basamak kayacaksa ya da bu yuvarlak içine almış olduğunuz sayının başında kaç tane sıfır varsa bunu da eksi olarak yukarı yazıyorsunuz. Virgül bakın bir, iki, üç, dört, beş basamak kayacak. O yüzden üstüne eksi beş gelecek. Bu durumda A'nın değeri altı, B'nin değeri eksi beş olacaktır. Şimdi A ve B ile ilgili hangisi doğrudur? A ile B'nin çarpımı sıfırdan büyük, pozitiftir. Yanlış. A ile B'nin toplamı sıfırdan büyüktür. Evet, doğru. B üzeri A yani eksi beş üzeri altı. Üf, bu çok büyük bir sayı yapıyor çocuklar ama pozitif bir sayı yapıyor. Bu sıfırdan küçük demiş. Yanlış. A üzeri B altı üzeri eksi beş sayısı da pozitif bir sayıdır. O yüzden sıfırdan büyüktür. Bu da sıfırdan küçük demiş. O yüzden doğru cevabımız Bursa olarak geliyor. on ikinci soru. İki basamaklı beş A sayısı ile on beş sayısı aralarında asaldır. Şimdi çocuklar on beş sayısı üç ve beşe bölünüyor. Şimdi ellili sayıları yazalım. elli, elli bir, hatta şöyle biraz daha aralıklı yazayım da.
elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Şimdi bakın beş A sayısı bunlar olabilir ama on beş ile aralarında asal diyorsa bir kere bu sayılardan hiçbiri ne üçe ne beşe bölünecek. Bakın beşe bölünenler şunlar. Geç. üçe bölünenler elli bir, elli dört, elli yedi. Nereden buldun öğretmenim? E, rakamlarını topladım. A rakamını alabilecek kaç farklı değerler vardır? Bakın A rakamı altı olur, iki olur, üç olur, sekiz olur, dokuz olur. Yani kaç değer alıyor? bir, iki, üç, dört, beş değer alabiliyor. on üçüncü soru. Aynur Hanım'ın sekiz üzeri üç T L'si vardır. Tanesi iki üzeri sekiz T L olan elbiselerden kaç tane alır? Parasını el, bir elbisenin fiyatına bölerseniz eğer toplam parayı kaç elbise alacağınızı bulabilirsiniz. sekiz üzeri üç bölü iki üzeri sekiz nedir? Az önceki amele yöntemini kullanabilirsiniz. Onu bir daha göstereyim. sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz bölü iki, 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 iki. Bakın iki çarpı iki çarpı iki sekizi götürüyor çocuklar. iki çarpı iki çarpı iki sekizi götürüyor. Geriye sekiz bölü dört yani iki kalıyor. on dördüncü soru, bu sayının bilimsel gösterimi nedir demiş. Hemen yapacağım. Bir saniye bekletiyorum sizi. Yazayım. Evet. Şimdi bilimsel gösterimde önce sayının tam kısmını işaretledim. beş tam. Varsa yanındaki sıfır hariç kısımları da küsurat olarak yazabilirsiniz. Şimdi gelelim onun üstüne. beşten sonra sağ tarafta kaç basamak varsa bunu pozitif olarak yazabiliyorsunuz çocuklar. Bilimsel göstermenin pratik formülü bu. Başındaki basamak sayısı, yani sağındaki basamak sayısı tam kısmın solundaki basamak sayısı gibi. on beşinci soru. doksan altı sayısının en büyük asal çarpanı A, en küçük asal çarpanı B. E, bakalım doksan altı hangi asal sayılara bölünüyor? ikiye böldüm kırk sekiz, ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani doksan altı sayısı çocuklar iki ve üçe bölünüyor. En büyük asal çarpanı üç, en küçük asal çarpanı iki. Şimdi bize diyor ki A üzeri eksi B'yi bul. Yani üç üzeri eksi ikiyi bul. Yani bir bölü üçün karesini bul. Yani bir bölü dokuzu bul demiş. Geldik on altıncı soruya. Dikdörtgen şeklindeki bir arsanın alanı altı yüz metredir. Tamam, güzel. altı yüz metre. Bunun kısa kenarı aşağıdakilerden hangisi olamaz ve kenarları tam sayı. Şimdi çocuklar hangisi altı yüze bölünüyor? Buna bakacağız. Çocuklar altı yüze yirmi bölünüyor, on beş bölünüyor, on iki bölünüyor ama on sekiz bölünmüyor. Şimdi bakın on iki ile on beşin, e, özür dilerim, on iki ile ellinin çarpımı altı yüz yapar. on beş ile kırkın çarpımı altı yüz yapar. Veya yirmi ile otuzun çarpımı altı yüz yapar. Öğretmenim peki on sekiz niye yapmaz? on sekiz şu çocuklar. on sekiz dediğimiz sayı dokuza bölünen bir sayı. dokuzun katı. on sekizde bir sayı çarptığın zaman ortadaki sayısı da dokuzun katı olması lazım. Ama altı yüz dediğimiz sayı, yani bu şeklin alanı dokuzun katı olmadığı için on sekizin bölünmediğini buradan söyleyebiliyoruz. Evet. Şimdi çocuklar soruda bize iki sayının e, bölme işlemini vermiş. Bu ortak bölenlerini çıkarmış. Ortak olan ve olmayanları çıkarmış. Şimdi A ve B ikiye bölünüp değiştiği zaman bu ortak bölen oluyordu. Şu ortak böleni. Bakın C ve D üçe bölünmüş, E ve F olmuş. Bu da ortak bölen. Ortak bölen. Hatta kitaplarda bunların başına yıldız atıyorlardı. Bakın E ve F üçe bölünmüş. E değişmemiş. Demek ki E üçe bölünmüyor. F üçe bölünüp G oluyor. E G beşe bölünmüş. E bir olmuş. G değişmemiş. Demek ki G beşe bölünmemiş. G yediye bölünmüş bir. Şimdi A ve B'nin, yani şu başlangıçtaki sayının en büyük ortak böleni nedir derse sadece bu ikisine bakmanız yeterli. üç kere iki altıdır diyebilirsiniz. Ama size A ve B ile ilgili başka bir soru sorarsa hemen buradaki sayıları tek tek çıkartarak A, B sayısının değerlerini bulabilirsiniz. Nasıl oluyor? bir kere yedi, yedi. yedi ise buraya yedi yazacağız. yedi kere üç, yirmi bir. yirmi birin üç katı altmış üç. altmış üçün iki katı yüz yirmi altı. Veya buraya gelelim. bir kere beş, beş. Burası da beş. beş kere üç, on beş. on beş kere iki, otuz gibi. otuz ve yüz yirmi altının en büyük ortak böleni altıdır gibi. Evet, bir tablo vermiş. Tabloda diyor ki yukarıdaki şemada köşelerdeki dairelerin içine yazılan sayı bu daireye komşu olan iki dairede yazılı olan sayıların çarpımına eşittir. Bakın dört kere beş yirmi yapıyor. dört kere üç on iki yapıyor. üç kere beş on beş yapıyor. Peki şu ekranı bir temizleyeyim. Buna göre K, L, M yerine gelecek sayılar nedir? Şimdi çocuklar yetmiş iki sekiz kere dokuz. Bence sekizi buraya dokuzu buraya yazalım. Çünkü dokuz ile bir sayının çarpımı elli dört yapıyor. Bu da altı. altı kere sekiz de kırk sekiz yapıyor. İşte K, L, M sayılarını bulduk. altıyı, sekizi, dokuzu bize topla demiş. Toplamları kaç gelecek? yirmi üç gelecek. seksen ve yüz yirmi dakikada bir çalan iki otomatik zil. Şimdi çocuklar birinci zil. Ops, ekran kaçma. Birinci zil. İkinci zil. Biri seksenin katlarında, biri yüz yirminin katlarında çalıyor. Mesela seksen, yüz altmış, iki yüz kırk. Bu da yüz yirmi, iki yüz kırk diye gidiyor. Dikkat ederseniz iki yüz kırk dakikada bir, yani iki yüz kırkı altmışa bölün. dört saatte bir bu ziller ortak çalıyor.
Şimdi bu ziller ilk defa saat on otuzda aynı anda çalmışlar. Sonra ilk kez saat kaçta tekrar birlikte çalarlar? E dört saat sonraya gidin. Çocuklar ondan dört saat sonraya giderseniz, on otuzdan dört saat sonraya giderseniz saat on dört otuz olacaktır. Geldik son soruya. Aralarında asal olan iki sayıdan E B O P'ları daima birdir çocuklar, unutmayın. Ekokları da bu sayıların çarpımına eşittir. Yalnız e, E B O P ve ekokların toplamı seksen bir. E B O P'ları da bir olduğuna göre ekokları ne olacak? seksen dört olacak. Şimdi şöyle bir kural vardı. İki sayının çarpımı, bu sayılar A ve B olsun. E B O P'ları ile ekoklarının çarpımına eşit oluyordu. Şimdi sayıların kim olduğunu bilmiyorum. E B O P'ları bir. Ekokları seksen dört. Çarpımları seksen dört olan sayıları buyurun düşünelim. bir kere seksen dört. iki kere kırk iki. üç kere kaç yapar? yirmi sekiz. dört kere yirmi bir. beşe bölünmez. altı kere on dört. yedi kere on iki. sekize bölünmez. dokuza bölünmez. ona, on bire bölünmez. on iki yazdık. Peki şimdi çocuklar bu iki sayımız hani aralarında asaldı ya. Şu aralarında asal değil. Bu da aralarında asal değil. Bu ikisini çıkaralım. Demek ki sayılarımız ya bir ile seksen dört, ya üç ile yirmi sekiz, ya dört ile yirmi bir ya da yedi ile on iki. Bu iki sayının farkı en az kaçtır dediğine göre on iki ile yediyi alacağız ve farkları kaç yapacak? beş yapacak. Evet, deneme sınavımızın çözümlerinin sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Lütfen bu matematik deneme sınavlarını periyodik olarak çözmeye çalışın. Hedefiniz en azından haftada bir tane deneme sınavı çözmek olsun ve deneme sınavlarını çocuklar bir muayene gibi düşünün. Muayene olduktan sonra iyileşmezsiniz. İlaçlarınızı kullandıktan sonra iyileşirsiniz. Bunu unutmayın. O yüzden herhangi bir deneme sınavı yaptıktan sonra lütfen yapamadığınız, eksik kaldığınız konuları araştırın, sorularınızı sorun. Sizin için öğrenimi kolaylaştırmak açısından bu videoları hazırlıyoruz. Deneme sınavınızı yaptıktan sonra en azından evde tek başınıza acaba bu soruların çözümleri nasıl oluyor diye bakabileceğiniz bir sürü içerik yayınlıyoruz. Lütfen bunlardan verim almaya çalışın. Size iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.